Merhaba arkadaşlar, Tarih Toplum İktisat kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Çağlar Fırat. Sevgili arkadaşlar, bugün yap işlet devret modeliyle Türkiye'ye kazandırılan önemli yatırımlardan bir tanesini gündem konusu yapmaya çalışacağım. Bu kamuoyunun çok yakından takip ettiği, sıklıkla sosyal medyalarda, gazetelerde de haber konusu olan, özellikle siyasi arenada da sıkça tartışılmaya başlanan Zaferhavalimanı yatırımı sevgili arkadaşlar. Bilmeyenler için konuyu özetleyip Zaferhavalimanı'nın hayata nasıl geçtiğini anlattıktan sonra da Zafer Havalimanı'nın günlük hayatımıza olan etkisini ve bu projenin bedelinin günümüze kadar ve daha sonraki süreye kadar nasıl işlediğini size çeşitli rakamlarla açıklayarak günlük yaşam içerisinden bir takım örneklerle de konuyu pekiştirmeye çalışacağım. Ancak konuya girmeden önce kanalıma henüz abone olmayan izleyicilerimi kanalıma abone olmaya, beğenmeye, paylaşmaya ve aşağıda yorum yapmaya davet ediyorum sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Zaferhavalimanı Kütahya, Uşak ve Afyon'u birbirine bağlayan bir bölgesel havalimanı olarak iki bin on yılında gündemimize geldi. Hayatımıza girdi. Ancak bu yap işlet devret, yani kısa adıyla Y İ D adı verilen bir modelle gündeme geldiği için oldukça da tartışıldı. Özellikle garanti yolcu kavramını, iktisat kavramına, maliye kavramına ve toplumun kavramına, e, genel gündemine ilk sokan yatırımlardan biri olduğu için de bugün bile halen tartışılmaya devam ediyor. Tabii neden tartışılıyor? Bu tartışmalar haklı mı, haksız mı? Buna detaylıca bu videoda bakmak istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi buna girmeden önce isterseniz elimde tuttuğum bu sizinle gösterdiğim, bunu da paylaşacağım ekranda, daha net okuma fırsatınız olacak. Sayıştay raporunun yetmiş yedinci sayfasından bir paragrafı, bir bölümü okumak istiyorum. Bu diyor ki sevgili arkadaşlar, e, yönetim kurulunun yapılan revizeler sonrasında yirmi sekiz Temmuz iki bin on tarihli ihalede tek teklif veren I C İçtaş Sanayi ve Ticaret A Ş ihaleyi yirmi dokuz yıl on bir ay işletme süresi karşılığında kazanmıştır diyor ve biz bunu onayladık diyor. Ne zaman? yirmi sekiz Temmuz iki bin on yılı sevgili arkadaşlar. Şu an iki bin yirmi dörtteyiz biliyorsunuz. Bu projenin yatırım maliyeti sevgili arkadaşlar elli milyon euro. üç yılda tamamlanıyor ve iki milyon yolcu, yani bir yılda iki milyon yolcu taşıma kapasiteli hayata geçiriliyor. iki bin on iki tarihinde hizmete giriyor ve işletme süresi iki bin kırk dört yılına kadar da ihaleyi alan firmaya veriliyor. yirmi bir Mart iki bin kırk dört tarihine kadar. Ne diyor? Diyor ki ihale şartname, şartnamesi, yap işlet devret dedik ya, iç hat giden yolcu servis ücreti olarak iki avro, Dış hat giden yolcu servis ücreti olarak da on avro ücret gelirini devlet garanti ediyor. Yani devlet diyor ki ben sana bir yolcu e, adedi vereceğim. Bu rakam tutmazsa iç hat için iki euro, dış hat için de eksik kalan kısımda da on euro sana e, bunun ücretini ben ödeyeceğim. Bunu garanti kapsamına alıyorum diyor. Ve bu ihaleyi açıyor, elli milyon euroya da söz konusu firmaya veriyor. Dolayısıyla bu garanti yolcu bir havaalanı olarak hizmete giriyor. Tabii bu hizmete girince sevgili arkadaşlar, e, o zaman Eskişehir Anadolu Üniversitesi adını alan, şimdi Anadolu e, Hasan Polatkan Havaalanı olarak faaliyet gösteren çevredeki en yakın havaalanı, Eskişehir'deki havaalanı falan kapatılıyor. Buraya yolcular gönderilmeye çalışılıyor. Ama evdeki hesap çarşıya uyuyor mu? Bakacağız. Şimdi diyor ki garanti yolcu sayısında giden yolcu sayısı değerlendirmeye alınacak. Buna göre işletme süresinin ilk on yılında ilk on yılında garanti edilen giden yolcu sayısı bir tabloyla veriliyor. Tablo bu. Bakın burada var tablo. Yani iki bin e, içinde bulunduğumuz yıl itibariyle iç hatta yedi yüz yetmiş beş bin yüz otuz yedi, dış hatta da beş yüz kırk iki bin beş yüz doksan altı yolcunun devlet tarafından garanti olarak ihaleyi alan firmaya sunulduğunu görüyoruz. Ama evdeki hesap çarşıya uyuyor mu? Bunu nasıl anlayacağız? Bunu da sevgili arkadaşlar ben e, sizler için araştırdım. Önceden hazırlığımı yaptım. Devlet e, Havalimanları, Havaalanı e, Özel İş, e, İşletme Meydanı sitesinden, D H M İ sitesinden şu gördüğünüz gelen giden yolcu trafiğini, toplam yolcu trafiğini indirdim. Bunu da ekrana koyacağım, detaylıca incelersiniz. Alfabetik sıraya göre bakarsak en altta Zafer Havalimanı'nı görüyoruz. Zafer Havalimanı iki bin yirmi dört yılının Kasım sonu itibariyle, yani geride bıraktığımız ay itibariyle iç hatta yirmi yedi bin yüz iki, dış hatta da e, yirmi beş bin iki yüz on olmak üzere, pardon düzeltiyorum, iç hatta otuz dört bin yedi yüz doksan üç, dış hatta da yirmi beş bin iki yüz on olmak üzere altmış bin yolcu garanti ettiğini görüyoruz. altmış bin yolcu. Bu toplam yolcu. Yani devlet diyor ki ben sana toplamda, toplamda bir milyon küsür yolcuyu garanti ediyorum diyor. Ama havalimanını kullanan toplam yolcu sayısı altmış binde kalıyor. altmış bin sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu tek tek inceleyelim. Evdeki hesap çarşıya ne kadar uymuş? Kamu ne kadar bu noktada kar, karlı çıkmış ya da zararlı çıkmış? Bakalım. Oldukça ilginç sonuçlara bakacağız. Ne diyor?
İç hatta garanti edilen yolcu sayısı yedi yüz yetmiş beş bin yüz otuz yedi. Dış hatta yolcu edilen yolcu sayısı beş yüz kırk iki bin beş yüz doksan altı. İç hatta yolcu ücreti, garanti yolcu ücreti iki euro. Dış hatta garanti yolcu ücreti ise on avro. on bir ayında ne oldu? Toplamda altmış bin kişi geldi. Giden yolcu ya bunlar. E biz şimdi giden yolcu verisine ulaşamıyoruz. O yüzden bir tahminde bulunmak zorundayız. Giden yolcu sayısı gelen giden olduğu için bu, bu rakamı ikiye bölerek, yani bunun yarısı gelmiştir, yarısı gitmiştir mantığıyla bakarak, bu belki üçte birdir, onu bilemeyeceğiz hiçbir zaman. Onu sadece Sayıştay bilecek, denetçiler bilecek. Biz bilemeyeceğiz, bizimle paylaşılmıyor bu rakamlar. O yüzden biz ne yapacağız? Yaklaşık olarak bu rakamı ikiye bölerek bir sonuç bulmaya çalışacağız gelen giden olarak. Dolayısıyla bu rakamı ikiye böldüğümüz zaman iç hatta gelen yolcu sayısı, giden yolcu sayısı on yedi bin üç yüz doksan yedi, dış hatta da giden yolcu sayısı on iki bin altı yüz beş, toplamda da otuz bin iki gibi bir rakama ulaşıyoruz. Nerede beş yüz kırk iki bin, nerede on yedi bin, nerede, e, yedi yüz yetmiş beş bin, nerede on iki bin altı yüz beş? Değil mi? Aradaki farkı görün. Yanılma payı ne kadar? İç hatta yanılma payı yüzde doksan yedi buçuk, dış hatta yanılma payı yüzde doksan yedi buçuk, toplamda yanılma payı ise yüzde doksan yedi buçuk olarak ben hesapladım sevgili arkadaşlar. Peki garanti ettiği bu yolcular bize maliyeti ne kadar oluyor? Bunu hesapladım. Bakın şimdi yıllık garanti yolcusu, yolcu sayısı iç hatta yedi yüz yetmiş beş bin küsürdü ya. E bunu on ikiye bölelim. altmış dört bin beş yüz doksan dördü bulduk. altmış beş bin beş yüz doksan dördü on bir ile çarpalım. yedi yüz on bir bin beş yüz kırk üç lirayı bulduk. Değil mi? Şimdi bu iç hatta garanti edilen yılın ilk on bir ayında garanti edilen yolcu sayısı. Peki dış hatta ne kadar? İlk on bir ayda aynı mantıkla dört yüz doksan yedi bin üç yüz seksen bire ulaştık. Sonuç itibariyle iç hattaki ve dış hattaki yolcu rakamı yılın ilk on bir ayı itibariyle muazzam bir yanılma payıyla karşımıza çıktı. Peki gerçekleşen yolcu sayısını bu garanti edilen yolcu sayılarından çıkarırsak garanti kapsamında ödeme yapılacak yolcu sayısı iç hatta sevgili arkadaşlar altı yüz doksan dört bin yüz kırk altı, dış hatta da dört yüz seksen dört bin küsür olarak karşımıza çıkıyor. Ben rakamları vereceğim. Rakamları şimdi anlatarak sizin kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum. Ancak aradaki farkı çok daha iyi net anlayın diye altından geçiyorum. Bu durumda sevgili arkadaşlar Gerçekleşen eksik yolcuları düşerek garanti kapsamındaki eksik yolcuları da alırsak, çarparsak bunu iki ile sevgili arkadaşlar, çünkü iç hatta iki euroydu ya, bir milyon üç yüz seksen sekiz bin iki yüz doksan euroyu devlet garanti kapsamında iç hat için bu firmaya, dış hat için ise dört milyon sekiz yüz kırk yedi bin yedi yüz altmış euroyu dış hat için de bu firmaya Kasım ayı sonu itibariyle ödemek zorunda. Toplamda altı milyon iki yüz otuz altı bin elli euro. Hadi yüzde on eksik, yüzde on fazla olsun. Hadi yüzde yirmi fazla olsun. Bu benim verdiğim rakamlar. Aşağı yukarı altı milyon euro Kasım ayı sonu itibariyle garantiye verildiği halde tutmayan yolcu sayıları için bu firmaya devlet tarafından ödenecek. Aralıkta bu rakam daha da artacak. Yıl sonu hesaplaması ayrı. Ben Kasım ayı itibariyle bu rakamları sizle paylaşıyorum. Bunları güncel kur üzerinden T L'ye çevirelim arkadaşlar. Sıkı durun. İç hat ödemesi elli milyon beş yüz altmış bir bin lira. Dış hat ödemesi yüz yetmiş altı milyon beş yüz elli beş bin lira. Toplam ödeme ise iki yüz yirmi yedi milyon yüz on altı bin dokuz yüz kırk iki lira olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. iki yüz yirmi yedi milyon yüz on altı bin lira Kasım ayı içerisinde garanti yolcu verildiği için elli milyon euro maliyetli bir firmaya tahsis ediliyor. Akıl alır gibi değil. iki yüz yirmi yedi milyon lirayla biz ne yapabilirdik? Bakın, diyelim ki biz karar vericiyiz. Ben karar vericiyim. iki yüz yirmi yedi milyon lirayla sevgili arkadaşlar Kasım ayı itibariyle yılın ilk on bir ayı için toplamda on iki bin üç yüz elli beş işçinin on iki bin üç yüz elli beş işçinin brüt asgari ücret rakamı çıkıyordu karşımıza. Net asgari ücret sayı ise bu sayı on üç bin üç yüz elli dokuz. on üç bin üç yüz elli dokuz işçinin asgari ücret rakamı garanti yolcu kapsamında Zafer Havalimanı'nı yapan firmaya kaynak olarak aktarılıyor. Uçuyor, para uçuyor. Yolcu uçmuyor ama hazineden firmaya para uçuyor. Peki asgari ücret mantığından çıkalım. Birazcık daha geniş düşünelim. Siz yine karar vericisiniz. Ben yine karar vericiyim. iki yüz yirmi yedi milyon yüz on altı bin dokuz yüz kırk iki liramız var. Ve biz bu parayla ne yapabiliyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Ortalama yüz bin lira sermayeli tam iki bin iki yüz yetmiş bir işletme kurabiliyorduk.
Ortalama iki yüz bin lira sermayeli bin yüz otuz altı sermaye işletme e, kurabiliyorduk. Düşünebiliyor musunuz? Yani kurulum sermayesi yüz ile iki yüz bin lira arasında bin yüz otuz altı ile iki bin iki yüz yetmiş beş, iki bin iki yüz yetmiş bir adet bir işletme ekonomiye, iş dünyasına, finans dünyasına kazandırılabilirdi. Terzi atölyesi açın, ayakkabı atölyesi açın, C N C tezgahı açın, efendime söyleyeyim, hizmet sektöründe bir şey açın, ne bileyim bir KOBİ açın, bir KOBİ açın, yan sanayi olarak faaliyet göstersin. O kadar genç girişimleri için sermaye bulamıyor, bulamazken biz yüz bin lira sermayeli tam iki bin iki yüz yetmiş bir işletmenin sermayesini garanti kapsamında firmaya uçuruyoruz. Peki bu işletmeler istihdamsız çalışmayacak değil mi? Bunlar en az dört ya da beş işçi çalıştırsa ne olacaktı? Bak dört kişi çalışsaydı dokuz bin seksen dört, beş kişi çalışsaydı on bir bin üç yüz elli beş kişi sadece on bir ayda doğrudan istihdam edilebilirdi. Bu da olmadı. Bakın ben bu parayı verdim. Örnek veriyorum, iki bin iki yüz tane işletme kurdurdum. Bu iki bin iki yüz işletme dört kişi çalıştırsa dokuz bin kişiye, beş kişi çalıştırsa on bir bin beş yüz kişiye istihdam kapısı açacaktı. Bu da olmadı. İşletme bir tık büyük olsaydı, yani iki yüz bin sermayeli olsaydı sevgili arkadaşlar, dört kişi için dört bin beş yüz istihdam, beş kişi içinse beş bin altı yüz seksen istihdam sağlanacaktı. Bu da olmadı. Yani biz yaklaşık olarak bu firmaya garanti kapsamında ödenen iki yüz yirmi yedi milyon lira ile dört bin beş yüz ile on bir bin beş yüz kişiyi hem işletme kurup hem de istihdam alanı yaratabilirdik. Biz demiyoruz bu paralar bir yerlerde kalsın. Ekonomiye bir para kazandıracaksa böyle kazandırılabilirdi. Bunlar olmadı. Ne oldu? Efendim yanlış bir hesaplamanın, yanlış bir hesaplamanın bedeli milyonlarca insanın sırtına az önce verdiğim satın alma gücü pariteleri, pratik yansımaları ile yansıtıldı. Bu esnafın vergisi demek. Bu memurun vergisi demek. Bu henüz satın alamadığınız etin, satın alamadığınız ekmeğin. Çünkü maaşınız, memursunuz, işçisiniz. Maaşınız yatmadan vergisi kesiliyor.
Dolayısıyla daha paranızı harcamadan, cebinize girmeden bu firmaya hazineden ödenen bir miktar olarak gidiyor. Nereden geliyor bu para? İşte dedik. Memurdan, işçiden, esnaftan. Yaşam maliyetinin bu kadar arttığı bir dönemde iki bin kırk dört yılına kadar sürecek üstelik bir yap işlet devret modelinin ısrarla sürdürülmesi hiç de rasyonel bir iktisat değil. Ben bu parayla ekonomiye, sevgili arkadaşlar az önce söyledim, üç binin üzerinde dört bine yakın işletme kazandırabiliyorum. İstihdamım on bir bin beş yüz arasında değişebiliyor. İşsiz, işsizlik var mı ülkede? Var. Enflasyon var mı? Var. E bunların çözümü yatırım değil mi? Üretim değil mi? Bu yatırım ve üretim parasını siz firmalara garanti kapsamında ödeme yapmak yerine bu paraları piyasaya işletme olarak döndürseniz Türkiye daha da büyümeyecek mi? İnsanlar daha çok kazanmayacak mı? Tüketim artmayacak mı? İstihdam artmayacak mı? Çözüm basit. Çözümü var ama ne yazık ki bu çözüm hayata geçirilmiyor. Ve Zafer Havalimanı her geçen ay insanların cebine girmeyen paraların sahibi olarak orada duruyor. Peki Zafer Havalimanı ne için yapıyoruz bunu? İşte Kasım ayı itibariyle toplamda altmış bin yolcu için yapıyoruz. Gelen giden toplam altmış bin yolcunun Türkiye ekonomisine maliyeti iki yüz yirmi yedi milyon T L. Ve üstüne üstlük sadece bundan da sınırlı değil. Bunların çarpan etkisi var. Yarattığı katma değer var. Bir tane terzi açsanız o terzi orada dört tane işçi çalıştırsa, ürün alsa ham maddeyi al, tedarikçisi büyüyecek. Efendime söyleyeyim, bunu kendi satmayıp bunu piyasaya sürdürse bakın perakendeci büyüyecek. Yarattığı bir zincirleme katma değer var. Onlar dört kişi çalışsa, onlar dört kişi çalıştırsa, sen dört kişi çalıştırsan otomatikman on iki kişi istihdam edilmiş oluyor. Sadece senin yüz bin lira vermiş olduğun bir sermaye, e, akıllı bir yatırımla, akıllı bir girişimcinin elinde aynı zamanda tüketim de artıyor. Ama olmuyor. Sadece bu da değil. Zafer Havalimanı yüzünden mesela Eskişehir gibi bir ilin havaalanı kapatılıyor. Tarifeli uçuşlara kapatılıyor. Yüksek ihracatı, bakın Türkiye'nin orta ve ileri teknolojili ihracatı yüzde dört seviyesindeyken Eskişehir'in orta ve ileri teknolojili ihracatı yüzde otuz seviyesinde.
Eskişehir'in sanayi sanayideki payı gayri safi milli hasılasında yüzde otuz sekiz sevgili arkadaşlar. Türkiye ortalaması yanılmıyorsam yüzde yirmi üç sanayinin payı. Eskişehir yüzde otuz sekiz. Yolu yok, havaalanı yok. Buna rağmen direniyor. Yatırımcı çekemiyor. Adam Eskişehir'e nasıl gelecek? Diyelim ki Avusturya'dan bir yatırımcı gelmesi gerekiyor. Uçakla Ankara'ya indi. İstanbul'a indi. Yani hususi otomobille gidip almak zorundasınız. Adam üç saat dört saat. Ya otobüsle ya yüksek hızlı trenle. Bu mu mantık? Ya haftada bir iki Eskişehir'e tarifeli uçuş koymak çok mu zor? Bölgesel havalimanı mantığı, yap işlet devret mantığı yıl olmuş iki bin yirmi dört sevgili arkadaşlar. Ve iki bin kırk dört yılına kadar sürecek bir yükü. Niye? Aynı zamanda olası potansiyel yatırımları da engelli, engelleyecek şekilde hayata geçirmek akıl alır gibi değil. Evet sevgili arkadaşlar. Zafer Havalimanı gerçeği bu. Bu Sayıştay raporu. iki euro on euro arası. İç hat iki euro, dış hat on euro. Ben diyor bir milyon üstünde yolcuyu garanti ediyorum. Geliyor mu? Sadece altmış bin yolcu geliyor. Bakın gerçekleşen payları da az önce size açıkladım. Ekrana da koydum. Yorum size ait. Türkiye rasyonel kararlarla, iktisadi üretim kanallarıyla, özellikle sanayiyle büyüyebilecek çok ciddi bir ülke sevgili arkadaşlar. Bu potansiyeli doğru yerlere kanalize edebilmek aslında hepimizin sorumluluğu. Bizler uyarı görevini yapacağız. Bizler bu uyarı görevini yapıp bunu bilimsel verilerle, matematikle, iktisatla, hukukla ispat edeceğiz. Karar vericiler de hata varsa hatalarından dönüp ortak akılla ekonomiyi büyütmenin, toplumu büyütmenin, devleti büyütmenin yollarını bulacak. Çünkü ortak akıl bunu gerektirir. Evet sevgili arkadaşlar. Bugünkü yayınımın Zafer Havalimanı gerçeğinin sonuna geldim. Yayınımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bu ve buna benzer konular için birlikte olmak, her zaman sizlerle beraber karşılıklı etkileşim halinde sohbet etmek en büyük isteğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, arkadaşlarınızla paylaşmak isterseniz paylaş butonuna basmayı ve mutlaka yorum yapmayı sakın unutmayın sevgili arkadaşlar. Yarınınız bugününüzden çok daha iyi olsun. Hoşça kalın.